Biraz şimdi patlıcanlar diye bana ver.
Verim yenge.
Şey patlıcanları şöyle bu tarafa ver de Leyla. Hepsi şuraya koy, elini yakma ama. Heh, beraber koyalım.
Bak sana biraz soğusun. Bak. Bunu ben şuraya kapıyı yapsam ne diyor?
Şimdi kebap yapacağız. Onun için şöyle
Biber almamışız. Neyse olsun.
Var ki.
bulamadık.
Dur,
Tuz atıyoruz. Çok tuz atmayalım ki.
Bu çok değil mi?
dur.
Et tuzu kaldırır kızım.
Hmm. Kuyruk yağı da koymuş muydun?
Evet. Bak içinde bak.
Eti çok tuzlama ya. En son e, kebap yemeye gittiğim yerde dizanteri oldum zaten.
Bak bu kuyruk. Bu kuyruk yağı.
Ha, yengem leğen şeyin içinde, kovanın içinde getirmiş.
Yeter dedim ben sana.
Biz bilmediğimizden yenge acı mı?
Şu acısı nasıl? Çok acıysa da.
Çok acı değil.
Ha iyi o zaman.
Anne öteki şeyden de koysana.
Neydi?
Pirzolaları da koy.
Pirzolalar ayrı şey diyeceğim.
Ha tamam.
Acı öyle bunların içinde.
Ondan içine.
He, biraz daha koy biber. Çok acı değil çünkü.
Tamam. İşte pirzolalarımızı da koyduk. Hepsini bir acarlayalım mademse.
Evin en küçüğü olarak ben şimdi şeye mi gideceğim?
Nereye? Ekmek almaya mı?
Ha.
Evet, maalesef öyle.
Bu ne?
Kimyon herhalde.
Ete kimyon giriyor mu?
Güzel olur. Kokusu güzel oluyor. Ben seviyorum. Bu da kekik.
Asıl aradığın oydu.
Evet. Kız. Şunu azıcık yağ. Yeter değil, çok yağ olmaz. Azıcık da kekik verdiniz miydi? Çok güzel bir şöyle harmanladık mıydı? Tamam.
At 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 at, bolca da kekikli, ha, kekiklice güzel olur. Ben kekiğin kokusunu ete çok yakıştırıyorum. Ha, tamam. Bakın.
Tavuk almak aklıma gelmedi.
Ya alın boş ver, tavuğu niye edecek? Aha işte yiyecek, Allah izin verirse. Ha.
Bunun içine geri koyak.
Ha, şimdi de dışarıya götürüp bunları şişe dizeceğim. Hazırlıklar devam ediyor. Ver o ızgarayı bana. Ben önce ızgarayla şu şeyleri halletmem lazım.
Pirzolalarımı.
Evet, pirzolaları bir çıkaralım ki e, şeyden çıksın.
Hiçbir kasap bizim kendi kasabımızın yerini tutmuyor anne.
E, herhalde yani.
Hiç sevmedim bu aldığımız kasabı.
Bizim kasabımız olsaydı.
Dayım, dayım olduğu için de ben asla ses çıkartmadım. Saygımı bozmadım. Dayıma saygısızlık olur diye hiç konuşmadım. Hiç yorumlamadım. Hayret. Büyüdüm galiba.
<laughs> Gerçekten büyümüşsün Dilek.
İt gibi yoksa har har har, har konuşurdum.
E, ya niye kendine öyle diyorsun güzel kızım?
Ama ben konuşuyordum her şeye. Her şeye yorumlarım. Ben gözüm gördü mü kalbim katlanmıyor ya. Kişi başı ikişer tane aldım. Bir tane değil. Size espri olsun diye öyle dedim ben. Sekiz tane olacak anne. Fazlası yok.
Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz tane, tamam.
Tamam bu kadar.
İyi yetermiş zaten ikişer tane bize.
He, ikişer tane dedim ben kişi başı. Çünkü normal kuşbaşı da vardı ya.
O zaman şunu şunu biraz seyreltelim.
Seyret.
Hah şöyle. Hah, böyle daha güzel pişer. Hah. Bunu buraya koyalım. Dursun. Şimdi de şunları dizelim.
Onu neye göre dizeceksin? Valla adama dedim ki bak kebap yapacağız dedim. Küçük doğruyorum, daha mı küçük doğrayayım dedi. Ben şok oldum. Bir şey diyemedim.
İki et, bir şey, kuyruk yağı.
Kuyruk yağı. Mersin'de de aynı fiyatmış anne.
Ha.
Kilosu. Ha. Dayım yumuşak yerinden istedi.
Öyle. Hı hı.
Bu şekilde diziyoruz.
Evet, iki et bir yağ olarak diziyoruz.
Tamam o zaman götürüp buzluğa atayım yenge.
Hı, buzluğa.
Geldim kızım.
Biraz şimdi patlıcanlar diye bana ver.
Verim yenge.
Şey patlıcanları bu tarafa ver de Leyla. Hepsi şuraya koy, elini yakma onu. Hah, beraber soyalım.
Bak sana biraz soğusun da. Daha şey. Şimdi ben şuraya kapıyı yapsam ne olur?
Baba ganoush yapmak için bakın biberlerimizi, patlıcanlarımızı közledik. Şöyle de temizledik ve temizlemeye de devam ediyoruz. Bakın böyle pişmiş olduğu için gayet de güzel temizleniyor.
Bak yapmış.
Böyle temizlemeye devam edeceğiz. Temizlediğimizde bir daha göstereceğim.
Diyoruz işte. Hepsi toplanmış içeride yemek yiyor diyor.
Gizli gizli diyor.
He, gizli gizli.
Buyurun mu ben sen diyor.
Hah.
Bunu da doğru.
Domatesimiz de pişti.
Ya bırak onu, ben pişiririm siz.
Ne doğrayacak içeride içine?
Yemeğinizi Tamam, yemeğinizi yiyin, ondan sonra.
He, yemeği ye, konuyu sonra da yaparız Leyla bunu.
Hmm.
He, bunun acelesi yok ki.
Tamam.
He, şimdi, şimdi soyduk, hazırladık.
Bak şimdi yaparız.
Yemeğimizi yiye Allah'ımızı şükredek.
Hadi yiyin bak.
Ha.
Geldiler ki.
Geliyorum. Tam iyi pişirmişsin dayı bence.
Evet. Çok güzel pişmiş. Eline sağlık.